Küçük yaşta atılmışsın hayata. Yokluk bile yaptırmamış hiç hata. Gönül vermeyip de sen saltanata, ekmeği fakirle bölmüşsün babam. Tokat'a yayılmış şöhretin şanın, güreşin ağası olmuş da namın. Cömertlikle geçmiş geçen zamanın, herkesin gönlünü almışsın babam. Fakirliği yendin edip kanaat, insanlık der idin en büyük sanat. Dimdik ayaktayız zalime inat, zor günler yaşayıp görmüşsün babam. Tokat'tan İstanbul'a alıp göçünü, bizim için ağartmışsın saçını. Zor olsa da bu hayatın geçimi, sen bize bir düzen kurmuşsun babam. Altı evladınla çeksen de çile, muhtaç etmemişsin sen bir gün ele. Şükrü, şükrü eda edip gönülden dile, bugünlere böyle, bugünlere böyle gelmişsin babam. Gelmişsin babam.